Gezici Kütüphane köylere gidiyor, çocukları ne kitapsız ne de etkinliksiz bırakıyor. Uşak İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne bağlı olan Gezici Kütüphane, Kültür Rotası Projesi adı altında köylerde bulunan okullarda birçok etkinlik düzenliyor.
İlçelerimizdeki köy okullarını ziyaret ederek oradaki çocuklarımıza farklı etkinlikler düzenliyoruz. Tiyatro oyunları sahneliyoruz, kimya deneyleri atölyesi yapıyoruz, ebru etkinlikleri yapıyoruz. Bunun yanında drama etkinlikleri, oyunlar oynatıyoruz. En sonunda onlara küçük birer hediye vererek ayrılıyoruz.
Gezici Kütüphane çocukları bir araya getirerek çocukların hem sosyal hem de eğitim hayatına katkı sağlıyor.
Toplu olarak yapılan etkinliklerde çocuklar toplum içinde nasıl davranmaları gerektiğini, yaşam becerilerinin nasıl gelişeceğini, kütüphanede arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirerek arkadaşlarının akran öğrenmesiyle daha rahat gerçekleştirmiş oluyor. Derslerde biz ne kadar bir şeylere bahsetsek de çocuklar bunu kendi bir toplum içinde gerçekleştirdiği zaman daha faydalı olmuş oluyor çocuklar için.
Bu proje kapsamında oynatılan tiyatro oyununda öğrenciler hem eğlenirken hem de bulunduğu ilin tarihini de öğreniyor.
Okullarda hem tarihini öğreniyorlar, geçmiş tarihini öğreniyorlar. Ben bile mesela bilmediğim zamanlar oluyordu bunları. Hem geleceği öğreniyorlar, hem geçmişi öğreniyorlar, hem de neler yapılabileceğini, yani köy, şehir değil, her yere imkanın gidebildiğini öğreniyorlar. Yani tarihsel açıdan nasıl diyeyim, şeker fabrikasını öğrettik mesela. Türkiye'de ilk şeker fabrikası Uşak'ta kuruldu. Bunu çoğu çocuk bilmiyor yani. Çoğu çocuk işte çoğu yetişkin bilmiyor. Geçmişini öğrenmeden geleceği inşa edemezsin zaten.
Gezici Kütüphane, kitaba ulaşamayan bütün çocuklara hizmet vermeye devam ediyor.